Şimdi kültür bitkilerinde budama şart. Ceviz biz de geçmişten bu yana işte karga efendim ağızdan düştü. Sincap işte toprağa karıştırdı. Kışın yemek için oraya gömdü. Sonra çıktı ceviz. Ama o noktadan şimdi biz öyle bir noktaya geldik ki bu düşünceyle biz ceviz üretemez olduk. Anadolu cevizi anavatan olduğumuz halde ta Şili'den ve Amerika, Kaliforniya'dan ceviz geliyor bize. Onu yiyoruz. O da tabii pahalıya mal oluyor. Biz hem bizim üreticimiz ceviz üretenler kazansın hem de tüketici hesaplı uygun bir fiyata ceviz alsın. Ürün almak için budamak şart. Şimdi budama tabii iki çeşit budama var.
Kesinlikle.
Bir kış budaması, yaz budaması. Yaz budamasının bir ismi de yeşil budama. Niye?
Kesinlikle.
Yaprak üzerindeyken buduyoruz.
Budama yapıyoruz.
Niçin yaprak üzerindeyken? Ceviz geniş yapraklı ve yoğun yapraklı bir ağaç olduğu için yazın biz üzerinde yaprakları varken dalın, hangi dalın kesilecek, hangisinin kesilmeyecek olduğunu tespit edip o arada varsa çıkan sürgünleri, ince sürgünleri almak, kalınları da işaretleyip kışa bırakmak. Yani kış budamasına bırakmak.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kış budamasına bizim faydamız da oluyor bu arada. Yani
Tabii işçilik açısından daha az işçilik bırakıyoruz.
hem işçilik hem de ne yapacağımızı görme bakımından kış budaması.
Evet.
Bu yeşil budamanın bir faydası da fazla dalları aldığımızda ağacın gelişmesi için yeterli besini topraktan alır ağaç.
Evet.
Şimdi <clears throat> bu da ne zaman yapılır? Öz su basıncının en düşük olduğu zamanda yapılır veya düşmeye başladığı zamanda yapılır. Nedir bu? Haziran'da başlar öz su basıncı düşmeye ama biz Temmuz sonu ve Ağustos devam eder. Eylül başında yeşil budamayı bırakırız.
Kesinlikle.
Bu zaman içerisinde yeşil budamayı yaparız ve yapmamız da gerekir.
Yani zaten yeşil budamada açtığımız yaralar da küçük olduğu için, yani sürgünler daha ufakken büyük yara açmadığımız için kışa daha aslında yani kışın yapacağımız, açtığımız yaralar da azalıyor bu anlamda.
Büyük yere açmayacağız. Evet, açmayacağız. Doğru.
Yani yazın atıyorum 5 milimetre çapındaki bir dalı kesmediğiniz zaman işte o kış döneminde 1 santim olacak. Yara yeri daha da büyüyecek. O açıdan yaz budaması o açıdan da önemli.
Evet.
Yine yani göz oluşumu çok kuvvetli olmayan dalların kuvvetlendirilmesi açısından da yaz budaması önemli.
Evet.
Her şeyden önce tabii birçok faydası var. Yani yaz budamasının izleyicilerimizde de olmazsa tekrar hatırlatalım.
Evet.
Hem hava sirkülasyonu sağlaması açısından önemli.
Evet. Evet.
Hem boşuna besin israfı olması açısından, besin israfını önlemek açısından önemli.
Önemli.
Meyve gözleri bir yıl önceden oluşuyor ve bunlar yeterli ışığı, güneşi, ısıyı almadıkları zaman çok sağlıklı olmuyor. Yani bu açıdan da gelecek senenin meyve gözlerinin oluşması açısından da yeşil budama önemli.
Evet, doğru.
Yani o gölgelemeyi, o ışık şiddetini azaltan, gerçekten sıkıntı yaratan dalların çıkartılması açısından yine dikine giden obur dallarımız var. Onların koparılması, varsa işte dip sürgünler vesaire. Yani aslında biz yaz budamasıyla, bu sadece ceviz için değil diğer birçok meyve ağacında yapılıyor. Tabii ülkemizde cevizde yeşil budama henüz çok yeni bir iş.
Önemsenmeyen bir şey. Önemsenmeyen.
İnsanlarda yeni bir algı oluşmaya başladı. Ceviz zaten hep üvey evlat gibi gözüküyor. Bunu her defasında da söylemek istiyorum.
Maalesef. Tarımcılarla ormancılar arasında kalmış bir ağaç.
Evet, evet.
Evet.
Yani şu an belki ismen ceviz çok değerli. Herkes cevize yöneldi. Herkes ceviz yapmak istiyor ama bakım şartlarına, bakım koşullarına geldiğiniz zaman üvey evlat muamelesi görüyor. Ama cevize bakmak lazım. Yani
Bu arada Sayın Gültekin Çelebioğlu'nu Türkiye'de ilk asılı ceviz olayını başlatan rahmetli bir abimiz, büyüğümüz. Yalova Araştırmadan sonra Bursa'ya gitti. Oradan emekli oldu. Ziraat Yüksek Mühendisi.
evet.
Şimdi onun bir sözünü de burada bahsetmek istiyorum. O bir seminerde biz ormancılar, ziraatçılar bir arada Akçakoca'da seminerde bir şiir yazmış. Tam onu hatırlayamayacağım ama bir şey aklımda. Diyor ki Anadolu'dan çıktık yola, selam verdik sağa sola, ormancı, ziraatçı kol kola, dileğimiz Anadolu cevizle dola diye bir şiiri var.
Evet.
Siz ziraat mühendisisiniz, ben orman teknikeriyim. Bak ziraatçı, ormancı el ele verdik. İnşallah ülkemiz ceviz ağaçlarıyla dola.
Kesinlikle inşallah.
Buradan herkese, cevizcilere selam ola.
<laughs>